Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Meral Hanım'ı masadan kalktığında oraya döndüren de Muharrem İnce adaylıktan çektiren de aynı güçtür dedim.
Seçim günü yaklaştıkça karşımızdaki koalisyon masasının nasıl bir intikam, nasıl bir hırs, nasıl bir rövanş duygusuyla hareket ettiği daha iyi anlaşılıyor. Biliyorsunuz daha önce masadan kalkan bir ortaklarına yapmadıklarını, demediklerini bırakmamışlardı, değil mi? Sonra da eskiden kendi partilerinden aday yapıp karşımıza çıkardıkları bir isme etmedik zulüm bırakmadılar. Maalesef CHP'de 10 Mayıs 2010'dan 10 Mayıs 2023'e hiçbir şeyin değişmediği anlaşılıyor. Siyasetin bu kadar çirkinleştirilmesini kabul edemeyiz. Buradan açık söylüyorum. Meral Hanım'ı masadan kalktığında 3 günde tıpış tıpış oraya döndüren de, Muharrem İnce'yi seçime 3 gün kala adaylıktan çektiren de aynı güçtür.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Sultan Gazi'de Sultan Çiftliği Merkez Cami önünde düzenlenen mitingde halka hitap etti.
Bay Bay Kemal'i önce CHP'ye genel başkan, sonra karşımıza Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkartanların amacı ayan beyan ortada değil mi? Bay Bay Kemal terör örgütlerinden sapkın akımlara kadar ülke ve millet düşmanı kim varsa hepsinin desteğiyle yol yürüyor. Bazıları bizden yana olmazsa, hatta bize karşı olduğunu gösterirse bunların hışmından kurtulabileceğini mi sanıyor? Halbuki bunların gözleri öyle bir dönmüş durumda ki kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi inanmayan, kendileri gibi yaşamayan herkesi aynı çuvala doldurup üzerinden silindir gibi geçmeye kararlılar. Bunların şirretinden kendi koalisyon ortakları dahi kurtulamayacak. Çarşıda, pazarda insanlarımıza tercihleri ve kılık kıyafetleri yüzünden yapılan saldırılar bunun ilk işaretidir.